Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim. Lambanın biri söndü. Gözümün biri söndü. Kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak. Şöylemesine maviydi. Kör oldum. Taşlara gelince, hamam taşlarına, taşlar pırıl pırıldı, ayna gibiydi. Taşlarda yüzümün yarısını gördüm. Bir şey gibiydi. Bir şey gibi. Kötü. Yüzümden ummazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç sabunluyken ağladınız mı?
Bir büyük insanın, Türk milletinin ateşle sınavında ona önderlik etmiş eşsiz bir komutanın, bağımsızlığı kişilik edinmiş bir dahinin manevi huzurunda toplanmış bulunuyoruz. Bu eşsiz insanı aramızdan ayrılışının seksen ikinci yıl dönümünde bir kez daha anmak amacıyla hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile şanlı tarihimizin altın sayfalarında yerlerini almış şehitlerimiz anısına, iki dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Rahat! Hazır ol! İstiklal Marşı için dikkat!
Bu yol insanlık yolu, Atatürk'ün yoludur. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle doludur. Sevgide yeryüzüdür, güçte Anadolu'dur. Uzanıyor çağlara destanlaşan Yüce Türk, yaşama sevincimiz Büyük Önder Atatürk.
Yüzyılın çağrısı bu. Tatlı, düş kutsal emek. Dimdik ayaktayız, yolumuz sonsuza dek. Duygumuz, sevgimiz bir, ülkümüz, andımız tek. Yaşamak Atatürk'ü, Atatürk'ü söylemek. Uzanıyor çağlara destanlaşan Yüce Türk. Yaşama sevincimiz Büyük Önder Atatürk.
Bir Kasım sarılığı sarmış yurdu. Herkeste bir telaş, bir üzüntü. Rüzgarlar şaşkın esiyor, gözlerde yağmur gibi yaşlar. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. O sabah gök karardı birdenbire. Kuşlar kanat çırptı, yaprakları döküldü ağaçların. O ki ölmez olandı. Mustafa Kemal
Mustafa Kemal'di adı. Son kere çaldı kapısını ölüm. Başı düştü yastığa ve kalkamadı.
Başı düştü yastığa ve kalkamadı. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz Kasım
Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz Kasım on.
Ve o Kocatepe'de bir çadırdan bir çadıra geçer gibi rahat ve cesur öldü.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman aman. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Mezarımı Kazım bre dostlar, belden aşağıya. Koyun sularımı kazan dolunca, aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver. Selanik Selanik viran olasın, aman aman. Taşını toprağım bre dostlar, seller alasın. Taşını toprağım bre dostlar, seller alasın. Sen de benim gibi yarsız kalasın. Aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre
Ey milletim! Ben Mustafa Kemal'im. Çağın gerisinde kaldıysa düşüncelerim, hala en hakiki müşrik değilse ilim. Kurusun damağım dilim, özür dilerim.
Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi.
Özgürlük hala en yüce değer değilse eğer, pranga mı kalsın diyorsanız kaleler.
Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi.
Yoksa çağdaş medeniyetin bir anlamı, orta çağa taşımak istiyorsanız zamanı, baş tacı edebiliyorsanız sanatı önemsemeyen insanları.
Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi.
Yetmediyse acısı şiddetin savaşın, anlamı kalmadıysa yurtta sulh, dünyada barışın. Eğer varsa ödülü silahlanmaya yarışın.
Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi.
Özlediyseniz fesi peçeyi, aydınlığa yeğliyorsanız kara geceyi, hala medet umuyorsanız şıhtan, şeyhten, dervişten, şifa buluyorsanız muskadan, üfürükçüden.
Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi.
Eşit olmasın diyorsanız kadınla erkek, yobazın gazabından ürkerek. Diyorsanız ki okumasın kadınımız kızımız, budur bizim alın yazımız.
Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi.
Fazla geldiyse size hürriyet, cumhuriyet, özlemini çekiyorsanız saltanatın sultanın. Hala önemini anlamadıysanız millet olmanın. Kul olun, ümmet kalın. Fetvasını bekleyin Şeyhülislam'ın.
Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Rahat bırakın beni.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her, her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği dökülen temiz kanların ve cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize, namus ve şeref sözü verip kendimizi büyük Türk ulusuna adarız. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak, işine bak. Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak, işine bak. Kılıcını vurdun taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıcını vurdun taşa, taş yarıldı baştan başa. Uyan da bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe, gelen işe. Uyan da bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe, gelen işe. Ankara'nın Vardır yolu, düşman aldı sağı solu. Ankara'nın vardır yolu, düşman aldı sağı solu. Sen gösterdin paşam bize, böyle günlerde doğru yolu. Tek şanlıyız, sen gösterdin paşam bize, böyle günlerde doğru yolu. Tek şanlıyız.
Dünyada bir suskunluk. Dünya artık eskisi kadar ilgi çekici olmayacak. Çünkü Türk'ün atası toprakta diyorlar.
Atatürk'ün kendi eliyle çizdiği yeni Türkiye'nin dış siyaseti. Bu memleketi batılı uluslar topluluğuna katmış ve eski düşmanlarını kendisine dost yapmıştır.
Hiçbir kimse bu muzaffer general, bu yılmaz inkılapçı, bu insan kahraman, bu çok popüler adam kadar halkın kalbine yakın olmamıştır.
Dünya Atatürk'ü olağanüstü bir tutkunlukla seviyor. Atatürk'ün ölümü yalnız Türk ulusu için değil, onun benzerlerine muhtaç olan çoğu uluslar için de en büyük kayıptır.
Ama Mustafa Kemal toprak değil ki. Mustafa Kemal toprak değil. Mustafa Kemal vatan. Mustafa Kemal bayrak. Ama Mustafa Kemal toprak değil ki. Ölüm yeni bir canlanıştır. Yeni bir hayat.
Ölmedi, ölmez. Bir ulu yeşil ağaçtır, yaprağı dökülmez, kırılmaz, parçalanmaz, bükülmez. Ölüm maddeyi terk edip anılarda yaşamaktır.
Mustafa Kemal ölmedi, ölmedi.
Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri.
Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir gülleri. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Ölmedin atam, her an içimizde bitmeyen saygı, sonsuz muhabbetsin. Anne deriz ki eserin ölmeyecek. Anne deriz ki sen sonsuza dek yaşayacaksın. Yaşayacaksın, yaşayacaksın, yaşayacaksın atam.